Bizim umutlar bunlardan iyi. İyi bence. Oha, bir tane daha OSG taktik. Bunlar ESL değil. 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 O konuda eminim. <laughs> Sen geçen gün demiştin bana sanki GTA 5'i indiriyorum falan diye. Hala indiriyor musun ya? Yoksa oo, karşı taraf full Wintex abi. Abi şaka mısınız ya? Abi şuraya bakın. Bu Wintex'lerin iki tanesini falan yenebiliyordum da 5 tane geldikleri zaman işimiz zor ya. 5 tane geldiler lan. Hani şey geldi aklıma. <laughs> Recep İvedik'in vardı ya sahnesi. Bizimkiler rakip. Bizim takımda bir tek ben varım. Tek başıma bir şey yapmaya çalışacağım. Rakip uhu. İyi geçmiş olsun. <sighs> Sizce kaç kaç bitecek? <laughs> 3-1 yapabilir miyiz? Bir el alabiliriz belki be.
You need to protect the hostage.
He?
Secure the room.
Bir el alamaz mıyız abi? Allah verdiği yere bak.
Take some trauma plates.
Lan bana da bırakın, ben de alacağım. Ben de alacağım. Şimdi ben kuleye gideyim diyorum. Ya abi ben burayı kapatsam da buradan gelecekler bunlar ya. Oy oy, neyse şurayı kapatalım bari. Kapatıp kaçıyorum ben karşıya. Ama bunlar takımlar abi, takım. Hepsi takım. Hepsi iletişim kuruyorlar. Kesinlikle karşıyı kontrol edecekler beni var ya, böyle öyle bir sıkıştırırlar ki.
10 seconds to insertion. The hostage location is compromised. Get ready.
Bir dakika lan, compromise diyor.
5 seconds left.
Burada bir yerlerde dronları mı var mı?
Op 4 has eyes on the hostage.
Targets detected.
Hah.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back.
Oğlum adamlar girmişler la buraya.
Faites gaffe, ils sont tous devant la fenêtre chambre.
Abi ses niye oradan geliyor bu oyunun ya?
One friendly remaining.
Uğur'da sanki kılıç vardı ya. Yok muydu Uğur?
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Uğur'da taramalı var. Ay ay. Uğur'da keskin nişancı tüfeği var. Ya eşimi aldı ya. Of. O zaman biz de bunu alırız. Ne dersiniz? Blitz mi alsam? Ben Blitz'i beceremiyorum. Ben sabredemiyorum o kadar ya. Sabredebilsem aslında Blitz çok güzel bir karakter ama sabredemiyorum. Ben nişan alıp öldüresim geliyor. Estağfurullah. Niye iptal olsun canım? A, B, alttan tire A.
Need to find the hostage.
Bu arada adam vuramamışım lan. Ha, ilk roundtu zaten bu. Adam vuramadan öldük. Onu alabilirdim aslında ya. Al işte basement. Mı? Same as us demiş. Tamam. O zaman ben bunu karşı kuleye götüreyim. Tamam. Sıkıntı yok ya.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. Hostage location is unknown. Operation is still a go.
Eh, parlez au micro si vous en avez un, c'est plus facile, hein.
He's in kitchen, kitchen. In kitchen. Kamerayı aldınız değil mi? Helal.
Hostage located.
Deploying drone. Watch for the blast.
Ya sen kime pikliyorsun ya?
Op 4 last operator standing. Hostage secured. Secure the hostage. Op 4 neutralized. Mission successful.
Ben sakin bir insan mıyım Cihat? Abi ben bir İlhan abiye selam verip geleyim. Nerede İlhan abi? O da mı yayın açtı yoksa? Ha. Yoksa şey diyorsunuz siz değil mi? Pardon, mikrofon elim çarptı. Neydi la o sitenin adı? Yunaf, Yunaf. Siz Yunaf'ı diyorsunuz. Krizo Vodka. Diğerlerine bu şekilde hitap etme be abi. Diğer arkadaşlara. Ama ben sakin yani sabırlıyımdır. Ama böyle parlamalarım vardır ya Cihat.
You need to protect the hostage. Secure the room.
Çoğu videomda parlamışımdır ben yani. Bir kapatayım artık, geri kalanını onlar kendi kafalarına göre hallederler. Frost'un biraz önce niye pushlayamadım abi? Frost'un sesini duydun mu? Bende bir korkma. Yüreğin zıplaması. Aa, ruhumuz yok, harika.
10 seconds to insertion.
You can stop worrying about grenades now.
Down to 5 seconds.
Ama buraya çıkarsam hapis kalırım ya.
Op 4 has 20 on the hostage.
Enemy located. Reload!
Raise nitro! Detonate nitro! Initiating jammer.
One is upstairs like Coex. Ne güzel söyledin lan çocuğun nickini.
Swapping mags.
Désolé, réflexe.
Okey. Kalbime inecekti, kalbime. Yürek falan bırakmadım ben de ya. X, J, Z M. Hoş geldin.
Dehors là où j'ai ping.
Hocam korkuyorum.
Hostage captured by Op 4. You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back.
Spotlamayın beni. Ya inanamıyorum.
Mission failed. Hostage has been extracted.
17.30'da bitiyorum şimdi. 2 saat.
Efendim?
1,5 saat sonra çık.
Ha? Hostage'ı kaçırdılar ya. Hiç kimse mi tutmuyor abi? Herkes mi roam yapıyor ya? Twitch'imizi yine alalım. Güzel oynadı bu çocuk. İyi sol. Ne demekse artık Fransızcam yok.
Need to locate the hostage.
Encore étage.
Ne dedi? Bir şey söyledi ama ne söylediğini anlayamadım ya.
Hostage located.
Mutfakta.
Hostile. Kitchen.
10 seconds. Insertion in 5 seconds.
One is going.
Hostage located.
Bir tanesi kulede, onu eminim. Watch out for tower.
Deploying drone. Deploying drone. Drone up.
Breaching charges up.
İnşallah kapıdan biri gelip peeklemez.
Drone activated. Deploying drone. Drone ready. Drone activated.
Pourquoi t'as fait ça, Bug?
Tüh. Hataya bak.
Breaching charge deployed.
İki kişi kalmışız. Rakip üç kişi. Alabilir miyim?
Drone is ready. Breaching charge and full
Friendly last.
Op 4 last stop standing. Op 4 neutralized.
Yeah.
Mission successful.
Bu iyiydi. Onların gelirlerini çok fazla ucuz coinler bize göre pahalı. Evet. Bu arada İlhan abinin yanına giden arkadaş İlhan abi benim de selamımı söylesin. Eğer gelmek isterse buyursun gelsin. Rainbow Six oynuyoruz derseniz. Huh. Klana karşı güzel bir roundtu bu. Hoş geldin tekrardan. İlhan abiye benim selamımı söyledin değil mi? Hemen efendim. Hemen. Hemen söylerik.
You need to protect the hostage. Secure the room.
Yayınım çok sürmeyebilir arkadaşlar bugün. Burayı kapattı mı? Kapatmamış. Hemen ben kapatayım.
10 seconds.
Activate jammer.
5 seconds and counting.
Pulse Bey'e güveniyoruz. İnşallah güzel bir şeyler yapar. 4 vs 5 ve karşımızdaki takım.
Hostage is not located.
Karşımızdaki takım. Burayı kapatalım bari, olabildiğince açıktan gelsinler ya. Burayı kapatmadık. One main. Diğerleri nerede acaba?
Heartbeat sensor activated.
Yayın çok sürmeyebilir. Ha, İlhan abinin mi?
Heartbeat sensor deployed.
One Ash Insight.
A nest of beauties in position.
Oh.
Op 4 has 20 on the hostage. One Op 4 remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Uf. Tro bunlara karşı iki tane. Uf. İki round üst üste clutchlamak ve oyunu çevirmek. Woo. Yine Wintex'ler, yine Wintex'lere karşı kazandım ya. <laughs> Doğukan hoş geldin. Ay ay. Bu Wintex'lerin bizden çektiği nedir Allah aşkına ya. Hani tek başımayken bile onlara <laughs> karşı kazanabiliyorsam. Ama şunu söyleyeyim. Şu Wintex'lere karşı da hiç yani şeyliklerini görmedim. Öyle küfür etmelerini bilmem nelerini görmedim. Ama çok iyi bir klan olmadı.